Hepinize merhaba çocuklar. Biliyorsunuz ki geçen etkinliğimizde sizlerle beraber marakas yapmıştık. Bu etkinliğimizde ise shaker yapmasını öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Shaker yapımımız için gerekli malzemelerimiz bir pet şişe, kuru fasulye olabilir, nohut olabilir, pirinç olabilir ve süs malzemelerimiz bu kadar. Hazırsak birkaç dakika içinde shaker'ımızı tamamlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Biraz kuru fasulye koyalım. Biraz nohut koyalım. Ve biraz da pirinç. Gayet yüksek ses. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Aslında şu an shaker'ımız bitti gördüğünüz üzere. Ama bunu süslersek sanki daha güzel olur. O zaman süsleyelim. Bende böyle bir eva var yapışkanlı. Ben bunu kullanmak istiyorum. Ben bunu böyle açıyorum ve şişemin tam ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Siz de istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz çocuklar. Ve bunu biraz stickerlarla da renklendirelim. Sticker'ım gülen yüzler. Gördüğünüz üzere birkaç dakikada shaker'ımız bitiyor. Benim shaker'ım hazır çocuklar. Gördüğünüz üzere güzel tatlı bir shaker elde ettik. Bunu yan tutarak bileğimizden destekleyerek sallıyoruz. Haydi bakalım. Sizden de bekliyorum güzel shaker'lar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.